Sylas'a karşı Galio almam ya. Buna karşı alabilirim ama. Oynayabiliriz istiyorsan.
Sen bilirsin. Fark etmez bana.
Tamam, aldım. Sağ tarafa ne girsem ya? Bomb plating bir de bu mu? Ya da bu. He? Ya da bu. Bu arada harbiden lan mana flow'la şey de olabilir de. Hatta ben öyle gireyim ya. Hatta bunu gireyim, sürekli bota koşarım. Sıvışma girmem daha iyi değil mi? Yani bilmiyorum ya. Ben zaten genelde ilk engage'i biz atacağız. Yani çok da şey değil. Şu an daha okey sanki. Bariyer girmiş bu arada Ryze.
Boş girmiş bence. Keseriz her türlü.
TP bu nerf'e rağmen alınmalı mı? TP dakika 14'e kadar kuleye atıyorsun. Tekli dereceli de zaten Gold Elo'da gidip ışınlanınızı bota atıp bota dive atıyorsunuz mu? Atmıyordunuz zaten. Bence ışınlan almaya devam edebilirsiniz. Bu arada Ignite TP gerçekten oyunda çok bozuktu ya. Yani ilk 14 dakika kule hariç hiçbir şeye TP atamıyorsun işte. Ölme lan Jhin. Bu sezon master oldun. Zor be reis.
Ha, Gragas level 2 gank attı.
Nereye? Bota.
Bota.
Topside'ına girebiliriz.
Aha. Direkt gireyim mi sence?
Yani olabilir. Ben gelirim. Ben burayı pushladım. Gel, geliyorum.
O Wolf'ta falan herhalde şurada.
Onu alıp çıkabileceğim mi?
Aha.
Tamam, ben döndüm. Ben gelemem oraya şu an.
Tamam.
Ya Meco'cum ne yapacağım be? Sonuçta biz de ekmeğimizin peşindeyiz be oğlum.
Biliyorum kanka. Ne diyorsun?
Yok, ben oynayamam oraya.
Ryze'a?
Ben oynayamam. Bir canım var.
Yapma. Nasıl bu kadar damage yedim ya?
O adam burada base atmaması lazım ya. Ya canım çok gidecek ama o adama base attırmamam lazım.
Nerede? Şurada mı? Oğlum o nasıl geçmedi oradan? Kanka ben çok kötü oynuyorum ya.
NP.
Valla hastalık yüzünden galiba kaz.
O hastalık yüzünden değildir kanka da. Canın sağ olsun.
El ayak tutmuyor yani kaz.
Flash'ı yok Gragas'ın.
Adam ölmedi ya lan.
Oga Boga yazdı adam. <laughs>
Nereli bu?
Uganda falan herhalde. Oga Boga. Nautilus burada.
Ne yapıyor lan o?
Şurada Gragas var. Drake'e başlamış.
Alıyorlar mı Drake'i?
Yo yo, almıyorlar.
Ulti var bende Oğuz. Bota koşuyorum.
Aha. Trist E tamam, W attı, güzel. At kanka. Öldüm. Kestiniz herhalde orayı. Süpersin.
Yok kanka kesemedik. Hatta öldük yani.
Abi de öldü üstüne.
Ben de öleyim, güzel. Anlık. Seriden bir FF daha. Hızlı hızlı ilk 10 maçı atıp hayatımıza devam edeceğiz inşallah.
Ben kestim onları bak şimdi.
Aha AFK. Vur lan. Lan vur. Ah. Son anda geldi adam ya. Ne güzel kesiyordum ya.
Şurada altı olup geliyorum sana doğru hemen. Dive mı? Kestim ben onu. Helal.
Flash'ı yok. Nautilus mid de. Niye verdim bilmiyorum. Otomatik vermişim. Zilgin yine öldü. Oğlum bu arada sürekli Smurf geliyor ha. Tristana'ya bak. 11-0 oynuyor.
Hem öyle hem de bot hep açılıyor ya. Ben de kötü oynuyorum da pek bizde de alakası olmuyor biraz.
Adam direkt 11-0 oynuyor yani. Daha dakika 10'da adam 11-0 oynuyor oğlum. Dakika 10. Mid'e gelebileceğim mi Oğuz? Adamın flash'ı hiçbir şey yok.
Kanka Gragas şey aldı. Sana gelebilir Gragas, dikkat et. Şu an gelemiyorum. Canım az biraz.
Allah Allah. Oğlum oyunda ilk item biten yok. Tristana 2 item.
Geliyorum bir daha. Gösterirsen ultim var. Q atarım ona. Bir baksana adam.
Ya bırak dönsün kanka, buradan bota mı gidiyoruz artık, ne yapıyorsak yapalım ya.
Öldü.
Güzel. Gel bota gidelim. Ama onlar bizi keser ya.
Emin misin?
Yok yok.
Keserler kanka.
Ama Zillion ultisi de var. Bilemedim.
Ben base'den gelsem daha iyi. Çok para var üstümde.
Bence şu an onları tekleriz biliyor musun?
Geliyorum.
Oy Gragas'a bak. Herkes faker. Maşallah.
Güzel.
Buna da Jhin'e bırak istiyorsan. Güzel.
Güzel.
Ben midi ittirip direkt sağa sola gideceğim. Bu oyunun late game'i yine bizim için kötü değil bu arada.
Sırdan da topladık ya. Tek Tristana'nın fed olması çok büyük bir olay değil. Şu Drake'i alabilir miyiz? Bilmiyor.
Yani bende TP var. Base atıp TP atayım. Geleyim.
Benim de base atmam lazım da. Smite yok zaten. Şeyde atmıştım. Kanka Ryze oyna. Süper. Tamam, Drake'i de aldık.
Al al ejder al.
Oo, set burada.
Jhin öldü.
Çocuk öldü.
Aha.
Kanka set geldi.
Ben öldüm ya. Aa çok iyi lan.
İyi dövdük ha.
İyi dövdük de Kayle yok ya. Kayle farmlıyor sal.
Kaylesiz alamayız. Evet. Saldım direkt.
Şu an crack değil, wave'i alacağım. Mal mısın? Aldığını zaten wave'den kaybediyorsun Kayle. 14 kill'i var abi adamın. Büyük sıkıntı.
Yine ölecek yine. Şurada Gragas var yüksek ihtimal.
Bende ulti var.
Buraya
Bak bak bak, Tristana W'sunu kullandı ama yok.
ne yapabiliriz ki? Ulti attım ama.
Anla ki.
Kanka baksana şunlara ya.
Jhin çok erken flash attı ya. Benim ultim var. Pingliyorum bir de. Adam direkt ulti attı çıktı. Hoş olmadı. Ryze'ın flash'ı yok.
Bir de Kayle da yok. İkidir set fark yaratıyor ya.
Jhin niye döndü oraya?
Yazık. Vallahi yazık.
Oradan flash atacak falan sandı büyük ihtimal. Tamam da Nautilus flash atıp onu kesmesi worth değil ki zaten. Bırak ölsün.
Oğlum dakika 17 nasıl 16-2 olabiliyor Tristana ya?
Abi Kayle ona flash atacaksın işte oğlum. Yani vallahi billahi 40 yılın başı bir kill bulmuşsun. Kayle oynuyorsun. At flash'ını al. Oğlum bu adam ne yapıyor? Trollüyor lan.
Bunu kesmemiz lazım. Oha.
Senin Allah belanı vermesin Kayle ya.
Oğlum şaka gibi ya.
Süper. Set bayağı güçlü ya kanka.
Kyle. O kadar çok konuşuyordun oyun başı. Ne yaptın abicim? Oh. 2 lose, 3 değil, 3 değil, 2. Daha 3 olmadı. Daha bir sonraki maça bir 30 dakika falan var.
<laughs>
Hayır, o da değil. Daha sıfır. Hesap yok mu Furkan?
Bulurum uğraşsam da vardır kenarda köşede sakladığımız bir hesap. Ha, bu oynayışla zaten Gold'dan çıkamayız be kaka. Bu arada bak. Mesela millet 10-0 yaptım falan diye YouTube'a atacak ki. Biz de 9 lose aldık 10 maçta diye YouTube'a atsak bence izlenebilir. Lan bu
Kanka
Ben izlerim.
gerizekalılar.
farkımız olması
Bu
Şakasız.
lazım zaten ya.
gerizekalılar nasıl bu kadar kötü oynuyor diye. He kaka?
Merak uyandırır.
Ben izlerim.
<laughs> Ben izlerim. İzliyorsun zaten kaka. Aa!
Oyunun koptuğu yer hadi. Aldık orayı aldık hadi. Geliyorum. Tristana'yı zıplatacağım kanka. Şurada adam. Oğlum o set ne? Öldü.
Hayır ya. Kaçın kanka, kaçın kaçın. Triple attı adam.
Kaçın. Kaçın.
Aha, trollüyor Ryze. Oğlum o Ryze vallahi çok kötü oynuyor.
Öldü o. Nice.
Gragas'ın burada ultisi yok. Güzel güzel.
Kestik mi onu?
Harbi Gragas, Stephen Curry ya.
Kesemedik.
Üçlük attı herif bana.
<laughs> Şu Drake'i alsak iyi olur.
Bu arada direkt iyi olur değil.
Güzel
Koş ona koş kanka. TP var bende. Onu alalım. Oyunu uzatmamız lazım. Ha Gragas?
Ne yapıyor oğlum bu? Kes şunu.
Cin, mermiler, kuru sıkı, kuru sıkı kanka.
Oğlum Jhin harbi kötü bu arada ya. Keşke o triple'ı sen alsaydın. Yat oğlum aşağı. Çok iyi. Çıkalım ama buradan. Fight yaptık, base atmadık. Bir şey diyeyim mi? Bayağı toparladık bu arada kanka.
Tristana range avantajından Kayle'ın ağzına sıçabilir, öyle bir durum var işte. Ama bakalım göreceğiz. Malkoç da kötü by the way. E zaten.
E kestik orayı. Oğlum Jhin'in attığı W'ye bak. Allah kahretmesin ya.
Bunu öldürdük.
Evet.
Oyna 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 oyna.
Aldım onu.
Oy! O comeback!
Oğlum bak.
Oğlum aha.
Aha havada öldü adam.
Baron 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 baron.
Gragas Gragas. Ananı.
Attın adamların üstüne be Furkan.
Barona gel, barona gel, barona gel.
Kanka Gragi alive ama bak. I'm just saying yani.
Ultisi yok ama.
Ben ona vuramıyorum zaten.
Ultisi yok da smite'ı var.
Ben buradan Gragas'ı darlıyorum.
Stealable kanka.
Ben Gragas'ı darlıyorum ya.
Güzel. Smite'ım yok benim by the way. İyi gelmiyor adam. Süpersin Furkan. Kestin mi lan bir de onu?
Kaçtım.
Helal kanka.
Dikkat et kanka, dikkat et, dikkat et.
Ne yapıyor la bu?
Bende Zhonya var, bende Zhonya var.
Benim çok az canım. Arkadan oynayacağım. Kaz Braluz ya. Ay içine attı bir de.
Ah güzel. Aha o da öldü, o da öldü.
Öldüm ben.
Oha Kayle.
Çok güzel aldık orayı ya.
Kayle bir canda hepsini kesti.
Yine ölmezse çok iyi.
Adamı bıraktılar. Ölse bile problem yok. Oo tamam, güzel güzel güzel.
Helal lan sana. Nice. Alacağı hiçbir şey de yok.
Bu arada Tristana Smurf zaten belli ya. Dakika 10'da adamın 11 kill'i vardı oğlum.
Full item lan adam.
Word mü? Oğlum Word çok daha kötü olmuştu. Maç bitmişti hatta, öyle diyeyim sana.
Arkadaşlar ben çok kötü hastayım. 2 gündür yataktan kalkamıyordum. O yüzden sesim böyle.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Eyvallah. Çok fena üşüttüm yani.
O yüzden kötü oynuyor arkadaşlar.
Hem öyle hem de biraz gergin de olabilirim. Kusura bakmayın yani şimdiden.
Sinsi lanet.
Lanet. Drake'i alırız ya. Her zamanki halimiz aynen.
Ben niye kötü oynuyorum peki? Ya biz mal olduğumuz için ya genel olarak. Genel itibariyle. Değil mi Kakaleyte?
Estağfurullah, estağfurullah öyle demeyelim. Anla ki diyelim.
Atlan bir stun'la.
Kovalıyorsunuz mu o seti?
Kesmiş olabiliriz o seti ya. Onu da kestik.
Gel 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 gel.
Koş ona da. Oğlum senin çar ne iş yapıyor lan?
Aha, içine girmedi oğlum. İçine girse adama W tutturmuştum bu arada. Bak adam içine girmedi. Boş yapmayın.
Bir şey değil mi? Dümdüz fight'ları taşıyorsun Furkan. Gallion fena iş yapıyor.
Kayle olmasa kazanamazdık oyunu ya.
Kaylama evet. Adam iki oyundur elinden geleni yapıyor ama.
Bakar mısın ya?
Baksana şuna.
Bakar mısın ya? Ağla oğlum Tristan'a. Bize smurf murf sökmez birader. Kyle'ın böyle konuşması lazım. Bu arada Kyle'a sövüyordum, hala sövüyorum ama adam sürekli yazıp yazıp adam hiçbir şey yapmıyor oyunda.
Evet, Flamer fena.
Yani Kyle oynuyorsun, takımına flame atma gibi bir lüksün yok abicim.
Biz tuttuk maçı.
Öyle bir dünya yok yani. Biz eksik oynayalım. Sonra sen gel bize salla. Yok öyle bir dünya.
Var mı lan öyle bir dünya, değil mi? Yavaş oğlum, yavaştan gel.
Kitle kontrolün keyfine bakıyor rakip. Keyfine. Uludağ manzaralı kitle kontrol bu.
Birisi çarı park etti herhalde ya.
Tristana'yı darla çerez. Darla oğlum. Bir de kitle kontrolünde yine yaptı yapacağını.
Şu an Tristana'dan küfür yiyoruz. İyi oyuncu hesabı.
Aynen aynen.
Hadi yatın lan aşağı.
Galio nefret ediyorum senden diyor. <laughs>
Yeter. Galio.
Rakibi kitleyip kontrol ettik misal. <laughs> Kayla attım ya Honor'u. Oy, 56 puan mı?
Özgür aynen. At başlı Özgür.
Ne oldu?
56 mı geliyor kanka?
2 maç lose'dan bir maç bir win bir lose'a döndü. Ters.
56 geldi. Gold 3'üm ben ama sen kaçsın?
Gold 1 kanka. Aramızdaki fark işte, anladın mı?
Oğlum o ne öyle ya? Senin şey şimdi sıfırlandı değil mi o editli çar olduğu için?
<laughs> Bu arada bir şey diyeyim mi? Kanka bu editli char değil değil. Niye anlamıyorsun? Bak Türkiye sunucusunda önceden bu sezona kadar, sezon 11 mi oldu geçen sene işte.
Hı.
Sezon 11'e kadar koçlara profesyonel oyuncu hesapları veriyorlardı. Ama bazı koçlar ligleri silver olduğu için, Challenger MMR'da oynadıkları için sıkıntı oluyordu. Bunların elebaşı benim.
Hmm.
Neyse sonra hesapları koçlara bronz vermeye başladılar. Anladın mı?
Furkan'ım size iyi oyunlar, iyi yayınlar. Benim birkaç işim var.
Görüşürüz.
Yarım saat. <laughs>
Yarım saate geleceğim mi?
Yarım saate burada mısın?
Yarım saate gelemeyebilirim. Nasıl? Dümen içinde dümen.
Hayda hayda.
O zaman bak kafa karıştı şimdi.
Dümen. Dümenception.
Belki gelecek mi acaba?
Heh.
İzlenimi verdi şu an.
Dümenception yaptım. Dümen içinde dümen.
Bu arada oğlum Riot'un işleyişini ben değiştirmedim. Ben eskiden iyi oynuyordum. Ben sezon 9'da falan West'te Master Diamond 1 Elo'da takılıyordum.
<clears throat>
YouTube'da videoları var, açıp bakarsınız. O dönem bir değişiklik geldi ve sonra ben zaten kasmayı falan bıraktım yani, saldım.
Sonra Oğuz'la tanıştım.
Ha, sonra Oğuz tekrar oyuna geri döndüğünü söyledi.
<laughs>
<laughs>
Ama öyle ya.
Oğlum yalana bakar mısın diyorsun. YouTube'da videosu var diyorum. Adam yalana bakar mısın diyor. Aç bak.
Senin yalan da iyiymiş ama ha Furkan. O il dışındayım yalanı.
Ha, ne yalanı? Neyi dışındayım?
İl dışındayım yalanı.
O ne demek?
Hani dedin ya ben sana yazmayayım.
Ha, hayır hayır vallahi öyle, yemin ederim.
Ne zaman olacak peki bizim iş?
Rahat ol, halledeceğiz.